Günaydın, merhabalar. Ee, ben şimdi krep yapıyorum. Çocuklarıma şu şekilde daha iyi görünüyor. Biraz süt koyuyorum, biraz su koyuyorum İçerisine. Yumurtamı da kırmıştım. Şuradan tuzumu da alırsam. Evet, ben çocuklarımı şimdi yolcu ediyorum. Baran abi, Tanem abisiyle beraber gidiyor.
Bu aralar babamla gitmek istemiyorum. Bu aralar abimle motorla gitmek istiyorum.
Evet.
Hadi anne görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz. Aa.
Görüşürüz.
Anne görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim. Efendim.
Tanem arkada kas takmış abisi. Okula götürecek. Çıkmadılar hala. Evet. <laughs> El sallıyor kızım. Turşum hazır. Şimdi ağzını kapattım mı? Bu şekilde turşumu hazırladım. Ben hazırlandım. Şimdi çadıra gidiyorum. Çadırda kahvaltı yapacağız arkadaşımla beraber. Arkadaşım ve annesi. Ay, hava bugün çok güzelmiş. Çok sıcak burada. Sahil belki serin olur diye. O yüzden biraz kalın giyindim. Pişman oldum ama. Geldiler mi acaba? Sanırım gelmemişler. Ben onlar gelene kadar hemen çay suyunu koyayım. Ha, ekmek almayı unuttum. Ekmek aldırayım. Soframı kuruyorum. Çayımı da koydum, demledim. Ee, demlenecek. Demlemedim, pardon, özür dilerim. Ee, demlenecek. Şimdi masamı kuracağım. Getirmeyi unuttum. Keşke getirseydim. Şimdi ben buraya malzemeleri koydum ama. Evet. Şu anlık e, açmadım ben e, kahvaltılıklarımın kapaklarını. Evet, geliyorlar. Arkadaşım da geliyor. Annesiyle beraber çayımı demledim. Ben de içeriği toparladım. Şimdi burayı da toparladım mı işim bitiyor. Evet, arkadaşım ve annesi geldi. Burada çok tatlı bir bayan var. Annesi çok tatlı. Bayıldım.
Merhaba.
<laughs> Bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ee, evet, nasıl bir ortamdasın?
Süper, süper.
<laughs> Harika değil mi?
Evet, çok güzel.
Ee, nereden geldiğini de söyler misin?
Kocaeli İzmit.
Evet, buradan Kocaeli'ne, İzmit'e selamlarımızı gönderiyoruz. Oradan da izleyenlerimiz oluyor.
Böyle havayı değerlendiriyoruz biz de. Burada da İlknur. <laughs> O da annesiydi. Bu da benim arkadaşım.
Sevilcan'ın yanına geldik. Harika bir arkadaş, harika bir muhabbet, harika bir sohbet.
Teşekkür ediyorum aşkım. Sen de öylesin. İlknur da e, birkaç parça bir şeyler getirdi. Böyle biz kahvaltımızı yapacağız. E, Başka bir arkadaş daha var. Onu da bekliyoruz. O zaman bize afiyet olsun.
Enerji!
Enerji. <laughs> Evet, şimdi yumurtalarımızı da yapıyorum.
Deniz manzarasında tereyağlı yumurta.
Evet, ama tuzumu almayı unuttum. Tuzum içeride. Şimdi hemen getiriyorum tuzumu da.
Tamam. Hmm.
Sarısını kırayım mı?
Tabii.
Tamam.
Mis gibi. Deniz manzarasında.
İlknur! Öyle mi çekiliyor?
Manzarayı sen onu kesersin.
Hayır. Biraz önce İlknur <laughs> yan çektiği için kusura bakmayın.
<laughs>
Birazdan ama şey e, aklımda onu da atarım da. Olsun. Birazcık e, ekran küçülecek ama idare edersiniz artık. Değil mi?
Tabii. Güzellik her açıdan güzelliktir.
Teşekkür ederim.
Oh. Bana bana yemelik.
Bu havaları iyi değerlendirmek gerekiyor. Durduğu için yağ bu tarafa doğru aktı.
Yanağındaki kırmızılık çok belli. Seni kim öptü?
Aa, sen öpmüş olabilir misin acaba?
<laughs>
<laughs> Çok mu belli?
Çok belli.
O da benim bugün uğurum olsun.
Olsun. Hmm, mis.
Ama burada bezimiz olmadığı için ben şimdi bunu neyle götüreceğim oraya? Biraz böyle şey bırakayım mı?
Yok. Tamamen şey yap.
Tamam mı küçüldü?
Aha. Cıvık kalmasın.
Çayları koydu buz gibi oldu. Hadi.
<laughs> Geliyoruz.
Başla başla geliyoruz biz.
Sen başla bebeğim.
Şeylerin kapaklarını açmadık değil mi? Evet, aç.
Açmadım.
İyi midir bu?
Bakayım. Hmm, mis gibi oldu. Tamam. Altını kıs istersen.
Altını evet kısacağım.
Çayı da koyarız.
Çayını koyalım ama bunu nasıl alacağız? Bunu neyle alabiliriz?
Bunu bununla alabilirsin bence.
Emin misin?
Dikkat et, yakma elini, emin değilim ama olacak o. <laughs>
Olacak mı? Yeri açtık mı?
Anne yer açar mısın yumurta için? <laughs>
Demek mesela çareler tükenmiyor.
Oh.
İşte YouTube'u böyle çekeceksin. <laughs> Evet, şeyleri alayım ya.
<laughs> Mis gibi çekeceksin.
Bunları da alayım.
Hmm, mis gibi manzarada.
Şöyle masamızın güzelliğini de gösterebilirsin. Yakından.
Hmm.
Tereyağında yumurta. Açık hava eşliğinde.
Evet.
<laughs> Deniz, kum, huzur, kahvaltı harika.
Huzur. Mis gibi. Bize afiyet olsun.
Ve afiyet olsun. Ne yapıyoruz lavaşı?
İçine tereyağı koyuyoruz.
İçine ne koyduk burada?
Peynir. Tulum peynir.
Çökelik.
Çökelik.
Bu çökelik mi? Ha, evet.
Çökelek. Üstüne tereyağı.
Üzerine tereyağı.
Evet, üzerine tereyağı süreceğiz.
Sonra
Sonra ne?
Sonra onu dürüm yapıp yiyeceğiz.
dürüm yapacağız.
Dürüm yapıp yiyecek. Evet.
Oo.
Ama bizim orada yöresel gut derler.
Tam ne oluyor?
Ne oluyor?
Kalori.
Kalori.
<laughs>
Ondan sonra e, Herbalife'ın
Ondan sonra kilo. Hı. Hani
Mamasını alıp
milkshake'ini alacağız, içeceğiz.
diyetteydin?
yemeyeceksin.
Hani diyetteydin?
Herbalife'ın milkshake'ini alıp
Ben size ne dedim ama beni kahvaltıya çağırmayın.
Hani diyetteydin şimdi? <laughs>
Sonrasında çağırın dedim değil mi?
ha.
Yani börekleri de almış
Herbalife'ın milkshake'ini, çayı,
Öyle.
gelmiş ama diyetteyiz değil mi?
salatalık. Ben salatalık yiyorum.
Şöyle.
Evet.
Onlar dürüm. Diyet.
Bu şekilde evet. Sonra bunu kilo olarak, bunu yiyoruz. Kilo olarak geri geliyor bize.
Evet.
Kiloyla hiçbir
Evet.
Deniz
alakam yok.
Yok.
manzarasında.
Hiç yok.
<laughs> Maşallahın var. Burada artanlar vardı. Şimdi onları ileride köpekler var. Köpek yavruları var. Onlara götüreceğiz. Bu arada arkadaşım Burcu da geldi. O da poğaça getirdi. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi çay keyfi yapayım. Ama ilk önce tabii ki bunları götürüyorum. Geliyor musun? Hadi.
Şey değil o işte. Kalpten gelen bir şey daha.
Evet. Anne burada. Yavruların nerede? Bir de yavruları vardı.
Hani çilek çocuğum.
Bak. Gel çocuğunu bulalım hadi çocukları. Yavrular şurada bir yerde oluyordu ama. Acıktın mı sen? Hı? Acıktın mı? Hadi yavrularını da bulalım. Vereceğim, tamam mı? Yavrular. Aa geldi.
Geldi ya.
Evet, diğeri nerede? Hadi gel.
Bahsettiğim.
Bahsettiğim burada mı yavru? Ay dur dur, öyle saldırma, korkuyorum öyle.
Hayır.
Dur. Dur veriyorum. <laughs> Ya ama diğer yavruların gelsin. Ama çocuklar nerede ya? Diğerleri nerede?
Bak paletten yapmışlar.
Hmm, aa evet.
Ama biraz daha büyük oldu.
Bakar mısınız? Çok acıkmış bu anne. Ama bunun dört beş tane de yavruları vardı. Yavrular ortada yok. Sadece bir tanesi burada. Çok acıkmış.
Elini ver, elini ver.
Bıraktık, onlar yiyorlar. Ee, sadece anne yiyor. Anne acıkmış. Ee, diğerlerini bulamadım. Şimdi gidiyoruz. Ben çıktım. E, tanemi almaya gidiyorum. Kızlar orada oturuyorlar. Beni bekliyorlar. Tanemi aldıktan sonra e, tekrardan çadıra geçeceğim. İlknur da kızını alacak, kızları alacak. O da gelecek. Öyle biraz yine çadırda oturmaya devam edeceğiz. Evet, ben tanemi aldım geldim. Oraya kuruldu tanem o şekilde. <laughs> Arkadaşını bekliyor. Biz de şu an oturuyoruz. İlknur da kızını almaya gitti. Hava hala çok güzel. <laughs> Masada güneş gibi neyi çekiyorsun? Çayımızı çekelim. Niye öyle diyorsun? Çarpsak aslında onu. Değil mi? Dur ben halledeyim. Kameramı şuraya koyayım. Olur mu? Olur mu?
Can varmış.
Tanem bu tarafa gel kızım.
Başladın mı?
Aha, başladım.
Başladım. O benim için battaniyeyle.
Bir şey yok. O kız burada burada öyle. Battaniye işte.
Niye şimdi?
Yok yok yok. Ha, onun üzerine oturacağız.
Kaşıkla karıştır, koy tabağa, ekmeği de güzel beraber yersin.
Şunu çarpacağım ben.
Tamam ye karnını doyur. Servis tabağını açayım. Ondan sonra nereye?
Bak çarpını Oldu mu? Oldu. Şunu kaldıralım. Niye çalkalamadınız mı?
Kaynar suyla çalkalayacağım. Ben de çayları doldurayım.
Ha, getiriyor musun? Tamam.
Benim benim çayları koyuyor Burcu. <laughs> Biz oturmaya devam ediyoruz. Saat şu an sanırım üç buçuğu geçti. Bizde durumlar bu şekilde. Tanem de kendine oyun kurdu. Aşkım. Oynuyor musun sen? Defne gelene kadar oynuyor. Çocuklarımızı unutmamak gerekiyor. Ben evden çorba getirdim. Şimdi çorba kaynatıyorum. Çok kaynatmamam gerekiyor.
Ben de çok depresifim. Hani? Kime? Ya soğuk ya.
İlknur, bunu dökelim mi?
Ha?
<laughs> Seni ifşalarım bak. <laughs>
İfşa! Tamam.
Nasıl koyacağız şimdi?
Benim sorunlarım nasıl?
Ya da şey mi koyalım?
Ha, aynen aynen.
Şöyle bir
Benim Dumkot da açmış. Geçen hafta almadı ya. Oraya gideceğim. Dedim ona.
patates mi sökecekmiş?
Patates sökmeye gidecekmiş.
Dur sen gibi patates. Yalandan şey.
Ekmek koyacak mısın?
Tabii.
Tabii ki. Evet.
Birer dilim ekmek koyalım. Var değil mi ekmeğimiz?
Tabii ekmek için getirdim.
Poğaçamız da var.
Tamam mı? O ekmek var git.
Evet. Ne buldun kızım?
Sevilcan ne yapıyorsun?
Öyle çekilmiyor.
Miyav miyav.
Kolay gelsin Sevilcan.
Teşekkür ediyoruz çocuklara.
Ne yapıyorsun?
Ablacığım.
Çocuklara yemek yapıyoruz. Acıktılar, okuldan geldiler. O yüzden. Ama şunu da koyacağım ki bunu da biz ver yiyelim.
Anne. Anne.
Evet. Efendim kızım.
Kolayı versene az şuradaki.
Geç parmağı bırak bunu.
Buyur canım. Evet, onun altında açtık mı?
Hadi bitir hepsini.
Ay.
Bilmiyorum.
Az daha dudaklar olmayacakmış İlknur.
Aynen öyle. Daha çalışamamışız.
Hiç daha hiç olmayacakmış.
Evet. Ay, çok yoruldum ya. Öğretmen aradım.
Evet.
Bir saat, bir saat öğretmen aradım.
Hiç gelemedim daha.
Ay.
Niye beni kırdırıyorsun?
Birazcık çocuklarla çalıştım. Birazcık öğretmenle çalıştım.
Ne çatışması yapayım ya?
Geçen hafta çocuğu almadı.
Aa.
Bak bu hafta zaten full. Bu hafta da bana konuştu ki ben de çocukları almayayım.
Gözüm.
Çekiyorum. Kahrolsun! Kocalar! <laughs>
Biz kendimiz, kendi karnımızı doyuracağız. Evet, çocuklarınki bitti. Bitti değil mi? Burcu sağ olsun yedirdi taneme.
Afiyet olsun.
<laughs> Şimdi besiyoruz.
Ben hiç, hiç yiyesim yok vallahi.
Niye? Ekmeksiz, ekmeksiz. Ekmeksiz, ekmeksiz.
Vallahi yiyesim yok. Ben kendim
Evet, biz pikniğimizi yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Burada yıkanacaklar var. Halı, kilim falan onları yıkayacağım. Artı bulaşıklarımız var yıkanacak.
Burada arkadaşlar, burada gece acayip soğuklu üşüyerek geldim.
En son iş bana düşüyor. Evet, sen de üşüdün değil mi? Tanem üşüdü, evet.
Ee, hala üşüyorum.
Ama sabah gündüz çok sıcaktı. Perişan bir haldeyiz bu şekilde. Tanem hemen duşa giriyor. Ben de buraları halledeceğim.
Burada ben öde, bir tane daha ödevimi bitirdim.
Evet.
Şu an altındaki yazmayı bitirdim ben.
Tamam.
Şimdi tamam.
Bakarım, kontrol edeyim. Kapı açılacak.